Demetrios dün sabah Mora'ya ulaşmış.
Umarım orada rahat durur.
İmparatorluğunuzdan da olsa bir uzvu eksik. Kısaca ne asker ne senato yanında yer almayacaktır.
Ama hala hayatta. Konstantinos'un onu affedeceğini hiç düşünmedim biliyor musun?
Malum son. Kosova'da Türklerin kazandığını söylüyorlar.
Evet duyduk. Hatta savaşı Şehzade Mehmed kazandırmış diyorlar.
Artık Türklerin önü açık. Gidebilecekleri yere kadar gideceklerdir imparator.
Kosova'daki savaşta Haçlılar ne kadar kan kaybettiyse Türkleri de o kadar yıprattı Notaras.
Büyük oğlum Ioannes. Onun kararlarına uymuş olsaydık şimdi Yanoş'la aynı kaderi paylaşıyor olacaktık.
Sen Osmanlı'yı dert etme anne. Onların son kudretli sultanı Murat olacak. Sonrasında da tüm ihtişamları bitecek.
Murat'tan sonra Orhan'ın tahta geçeceğini düşünüyorsunuz imparator. Yalnız Şehzade Mehmed'i hafife alıyorsunuz.
Mehmed kendi askerleri tarafından tahtından indirilmiş devrik bir sultan. Demetrios'tan bir farkı yok.
Sadece devrik bir sultan değil o. Büyük bir akıncı birliğini yaptırdığı yüzen köprülerle nehrin karşısına geçirmiş. Böyle bir durumda savaşın kaderini belirlemiş. Dahi bir şehzade desek daha doğru olur sanırım.
Bu surlar çok daha iyi gördü anne. Çok imparator yuttu. Sıradaki de dahi bir şehzade demek ki.